Merhaba, kolay gelsin.
Hocam ben Demet Hanım, ben sizi yönlendireyim.
Selamun aleyküm.
Tamam, geçiyorum.
Bakayım.
Size
Aa, çok hoşmuş.
pop'un kraliçesi olarak size şey takalım mı?
Aa, teşekkür ederim. Ay çok takacağız mı bir de? Eyvah.
Takalım mı?
Bir bakalım.
Bunu satarsak güzel para. <laughs>
Demet Hanım bu tarafta. Okey mi?
Tamam mı? Sürekli değil, 2-3 senede bir büyütüyorum. Başka mücevherler alıyorum.
Bu yaz
Ya ben çünkü ticaretten anlamadığım için hani kimisi otel alıyor, kimisi ev alır, kimisi işte ben yazlığım da var birkaç yerde. Evlerim de var. Bizimkilere de aldım, arabalarını da aldım, sülaleyi de doyurdum. Artık bundan sonrası benim de herkesin bir zaafı var.
daha ne olsun. Pırlanta yok.
Kiminin kumar, kiminin başka bir, kimi çok gezmeyi sever. Benim de mücevher.
Mücevherler başka bir yerde tutuyorsun.
Aynen.
Küpeleriniz de güzelmiş.
Küpelerim menajerimin hediyesi. Güzel değil mi?
Öyle mi?
Güzel. Yeni albüm Pırlanta, şarkının adı Pırlanta. Herkes Pırlanta'yı merak ediyor aslında ama Pırlanta sadece albüm adı yani şarkı, o şarkıyla çıkmayacağız.
Evet, Hira Sinan Akçıl'ın fotoğrafını öpüyormuş.
Ona da şarkı yazılmış bu arada.
Ya video, şunu biraz kıssanıza kızlar.
Aynen, ona da şarkı hediye.
Biraz kısabilirim.
Videosunu göndermiştim ben. Gerçekten haydi şeyini seyrediyordu o. Ben de Dadı'nın şeyiyle çektim onu. Video çektim, gönderdim. İşte böyle güzel ateşli ateşli, heyecanlı heyecanlı aradı bir saat sonra beni. Ondan sonra dedi ki işte şarkı yaptım falan. Aa ne güzel ne hoş. Çok şeker, hediyeni aldım, geleceğim dinleteceğim. Abi adam bir hafta sonra bir geldi.
Şarkının sözleri değil.
Bir şey dedi yaptım ama falan böyle. Ne oldu dedim. Ben onu dedi değiştirdim, aşk şarkısı yaptım dedi. Nasıl? Sus dedi, onu dedi. Küçük gözlerim var falan, onları değiştirdim dedi. Dedim. Bir barışma şarkısı yaptım dedi. Malum insanı barışmak için <laughs> şarkı yapmış.
Hmm.
<laughs> Vazgeçilmezim diye.
Aa.
Dün de okuduk ama çok güzel güzel bir sürpriz olacak ama yayınlanana kadar belki çıkar. Onun için sürprizlikten çıktı. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nice anneler günlerinde.
Bizim artık ikinci, eskidim ben. <laughs> Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Benim ikincisi ama ikinci bir çocuk sakın sorma. <laughs> Öyle sorular istemiyorum.
Aynen.
Çünkü istemiyorum yani.
Öyle mi?
Evet. Yani şu ara yok, belki birkaç sene sonra. <laughs> Yaşta genç ya sanki yıllar geçmiyor.
Hira büyüdüğü zaman
Fiyatta anlaşamazsak televizyon işi benim için çok zor.
zor.
Sıkıntı yok diyor.
Aynen öyle, bak ne kadar güzel söyledin. <laughs> Kafam kadar.
Aynen.
Ha, veriyor muyuz çocuklara?
Harika.
Süpersiniz, tamam. Nişan yüzüklerimiz geliyor çocuklar.
Hadi hadi gidip seçim yapalım.
<laughs>
Peki ya. Koyuyorum evde.
Yüzüğün aşkına. <laughs> Oğlum bak sakın öyle bir hataya girme ha.
Kuyumcuda fotoğraf koydun mu?
Yüzük var da.
Yok yok, var da yüzük yok.
Ha, hatun var, yüzük mü?
Saçı, evet, emanet alıyoruz.
Hilal Hanım, Hilal Hanım.
Yüzük bekliyordu.
Tamam, burası çok iyi. Evet.
Konuştu müzik. Müzik konuş.
Çok teşekkür.
Ha, süper oldu yani.
Tarafa kaydı.
Bence şey ya.
Harika.
Tamam, hadi geç şurada sor.
Gel.